Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan son dönemde artan şiddet ve cinayet olaylarına ilişkin kriminal tiplerin sokakta dolaşmaması gerektiğinin altını çizip ceza infaz hükümlerinde değişikliğe gidileceğini açıklamıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifadelerinin ardından Adalet Bakanlığı süratle çalışmalara başladı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da ceza infaz sisteminde yapılacak değişikliklere ilişkin açıklamalarda bulundu. Ceza infaz sisteminin değişeceğini açıklayan Tunç, iki yılın altında ceza alanların da cezaevine gireceğini belirtti. Bakan Tunç, kamuoyunda iyi hal indiriminin rahatsızlık yarattığını da dile getirdi. Tunç, iyi hal ve denetimli serbestliği yeniden değerlendiriyoruz. İyi hal indirimi her suçta olmayacak ifadelerini kullandı. Bakan Tunç konuyla ilgili şu ifadelere yer verdi.
Özellikle cezasızlık algısını ortadan kaldırmaya yönelik bir takım düzenlemelerimiz olacak. Tabii yargı reformu strateji belgemizi Sayın Cumhurbaşkanımız kamuoyuyla paylaştıktan sonra içindeki detayları göreceğiz. Ama ana hatlarıyla şunu söyleyebiliriz. Özellikle e, iki yılın altındaki suçlar bakımından e, bu suçların e, yatarının olmaması kamuoyunda e, büyük bir rahatsızlığa neden oluyor. Dolayısıyla iki yıl ceza alan bir kişi bir yıl koşullu salıverme, bir bölü iki, cinsel suçlar, e, uyuşturucu suçları, terör, bunlar kasten öldürme, bunlar hariç diğer suçlarda bir bölü ikidir. Bazı suçlarda üçte ikidir, bazı suçlarda da dörtte üçtür. İnfaz sistemimizin çeşitli suçlar bakımından koşullu salıverme süreli farklılık arz eder. Ee, basit suçlar dediğimiz, özellikle ilk işlendiğinde infial oluşturan ama ceza miktarı bakımından baktığımız zaman iki yıl, üç yılın altında bir cezaya tekabül ettiğinde yatarının olmaması tutuklama noktasında da bir takım sorunlara yol açıyor. Burada iki yılın altında bir ceza alan bir yıl koşullu salıverme, bir yılda denetimli serbestlikten yararlandığında cezaevinde hiç yatmamış oluyor. Kapıya gidiyor, imza atıp çıkıyor. Burada bir yıllık denetimli serbestlikten yararlanabilmesi için belli bir süre cezaevinde kalması gerektiğini geçen yasama döneminin dokuzuncu yargı paketine önerdiğimiz bir husustu. Bu önemli. Bu anlamda milletvekillerimiz bu konuyu değerlendiriyorlar. Yani bu bir yıllık denetimli serbestlik süresinden yararlanabilmek için kişinin e, ne kadar cezaevinde kalacağına yönelik biz alternatifli düzenlemelerimizi, taslaklarımızı sunduk. Orada bir ay mı olur, ne kadar olur? Onlar milletvekillerimizin takdirinde. Orada hukukçu vekillerimiz var. Onlar bu konuyu değerlendirecek. Biz de teknik çalışmaların, akademisyen görüşlerinin nasıl olduğunu da kendilerine o çalışmalar sırasında hem ibraz ettik hem de aktarmaya devam edeceğiz. Bunun yanı sıra tabii kamuoyundan gelen eleştiriler var, bir takım rahatsızlıklar var. İyi hal uygulaması ile ilgili Türk Ceza Kanunumuzda geçen yasama döneminde bir değişiklik yapmıştık. Özellikle salt indirim alabilmek için duruşmadaki kılık kıyafeti nedeniyle indirim alması hep eleştirilere neden oluyordu. Hatırlayın, kravat indirimi nedeniyle E, işte cezasız kaldı şeklindeki bir takım değerlendirmeler oluyordu. Burada salt indirim almak için olamayacağına yönelik bir düzenleme yapmıştık ama bu da tabii ki sorunu ortadan kaldırmadı. Bu anlamda özellikle iyi halle ilgili konuyu değerlendiriyoruz.